Özellikle bin yüz on metre yükseklikten temel olarak kaptajın alt kısmındaki bu içerisindeki havayı, gazını, minerallerini yitirmesin diye MASKİ işletmemiz tarafından, e, MASKİ Müdürlüğümüz tarafından bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana suyun büyük bir bölümü artık içme suyuna veriliyor. Daha önceden Roma İmparatorluğu'ndan günümüze kadar gelen süreçte, e, özellikle kaptajın bu bölümündeki suların bir kısmı da sulama kanallarına, yani kayısı veya işte tarla gibi sulamak için de kullanılıyordu. Şu anki Malatya Büyükşehir Belediyesi MASKİ İşletme Müdürlüğü'nün sunmuş olduğu çeşmelerimizden doğal su kaynağı Türkiye'deki en ucuz suyu içiyoruz. Mineral bakımından da en zengin P H değeri sekizin üzerinde olan bir su kaynağından bahsediyoruz.
Konuklar da Türkiye'de bu kadar çok müze olacağı, yani bir şehirde bu kadar müze olacağını hiç tahmin etmemiştim dedi.
Mustafa Bey, siz hızlıca bir
Burada Çoban Müzesi.
Tabii tabii.
bilgilendirirseniz.
Şu an içinde bulunduğumuz alan hocam Çoban Müzesi.
Çok hızlı.
Çobanların doğada kendileri için ve hayvanları için kullanmış olduğu iki yüz seksen parça ürün var burada. Ürünlerin hepsi de bağışçılarımız tarafından getirilen ürünler. Günümüzde kullandığımız beş on yıllık ürünler de var. Geçmişe dayanan yüz elli iki yüz yıllık ürünler de var. Onlar arkada gördüğümüz çarıklardır, kavallardır, kepeneklerdir, saklama küpleridir. Evet. Yine burada e, hayvan tasmalarıdır, tahıl ürünleridir, gaz lambalarıdır, kırkım makaslarıdır. Bu şekilde bir e, çoban müzesi oluşturuldu. Bu da zaten Türkiye'de bir ilk e, Mehmet Çınar Başkanımızın e, önderliğinde olan bir müze burası. E, burası içinde bulunduğumuz alan bin dokuz yüz yetmiş ikiden iki bin dört yılı arasında ilçe cezaevi olarak hizmet veren bir binaydı. Tabii şimdi sonradan dönüşümü tamamlandı. Konferans alanı, cezaevi El Sanatları Galerisi, Mahkum e, Müzesi, Millet Kıraathanesi gibi bölümlere ayrıldı.
O da küçümse kocaman zaten. İri yarıdır.
Aynen o yüz elli iki yüz yıllık bir çarık.
Tabii ya.
Evet. O yani şey, zenginliği gösteren bir şey.
Ayakkabı en az kırk dört kırk beş numara.
Tabii tabii.
Bizim atalarımız da boylu posluymuş.
Büyük. Aynen. Aynen.
Tamam. Tamam. Abla. Çay içen var mı?